Selam. Bugün İrem'e kahvaltıya geldim. Ama <laughs> inşallah eve bulabilirim. Ay karşıya geçecektim, araba geliyor. Benim zamanlamalar şaka mı? Benim bu zamanlamalar şaka mı? Şimdi ben İrem'in evine daha önce geldim tabii ki. Ama benim yer yön kabiliyetim çok düşük olduğu için yani bir tık. Şu an evine tek başına gidiyorum.
Dağları deldim tek başıma.
Normalde uzaktan alıyordu. Ben şu an tek başıma dedim ki İrem tek atıp evini bulacağım dedim ve buldum, biliyor musunuz?
Çölleri aştım bir tek ben.
Ben aklıma koyduğum her şeyi başarabilirim.
Aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
<laughs>
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Neyse şaka bir yana. Of çok özlemiştim. Bu kahvaltı bizim travmalarımızı saracak, yaralarımıza iyi gelecek. İrem evinde ifşa etti. Sapıklarına duyurulur. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak.
İrem kapıyı aç, ben geldim.
Teşekkürler. Kimin sadıcı bu? Bu benim sadıcım, gönülden yaralı.
Dünyaya dargındım, Mahmud'u kurban niye doğdum?
Şimdi hepsini tek tek tanıtacak.
Arkadaşlar yemek.
Bana pancake yapmış.
Sana pancake yaptım.
Ee, Eser West tarifiyle bu arada.
Şimdi git biraz pancake yap.
Kerem yapma lütfen.
Pancake.
<laughs> Allah'ım bir kuş sütü eksik. Canım arkadaşım ya.
Kızartma.
Seni çok seviyorum.
K Y K'dan özlemişsin.
<laughs> İğrenç. Kusacağım arkadaşlar. Bye.
Yeter. Ben de
Arkadaşlar vlogumuza hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
kahve saati.
Kahve içmeye gidiyoruz biz. Bye.
Kahveler içilsin, siktirler çekilsin.
Aynen kardeşim. Evet arkadaşlar, şu an kahvelerimizi yudumluyoruz.
Arkadaşlar.
İrem kendi kahvesini köpüklü yapıp benimkini yapmadı.
Ya yalan yemin ederim aldı ya. Allah'ım kuru iftiradan saklasın ya.
Buna inandıramazsın bu arada. Niye yalan söyleyeyim?
Tükürürüm.
<laughs> Tamam sana şakaydı. Şaka. Travmalarımızdan konuşup.
Kahvelerimizi içeceğiz.
<laughs> Kahvelerimizi içeceğiz. Öptük, bye. İrem senin aşkından şu yürüdüğüm yollar. Top gibi yuvarlansam hesabını kim verecek yani? Ben İrem'i seviyorum arkadaşlar. Gerçekten bu bence bir sevgi kanıtı.